Ekiple beraber duruyor. Böyle arabalar gelip gidiyorlar. Vız vız arabayız biz falan diyor. Bizimkisi bir tanesini durdurmuş bak. İyi akşamlar.
Robocop? Abi severek izliyoruz gerçekten. Robocop.
Meşhuru görünce böyle dürtme var ya kız bak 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 bak. 20 santim yanında bile olsa el sallama vardır meşhur. Değmiyor değil mi? Robocop çok seviyoruz abi.
Alkol aldık mı?
Trafik ekibinden hep böyle bir soru gelir. Alkol aldık mı? Sanki beraber kum kapıdan geliyorsun.
Komiserim.
Ne bileyim siz aldınız mı?